Herkese selamlar dostlar. Ben Hakan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün dostlar Minecraft'ta 3 adet modun kurulumunu yapacağız. Şöyle göstereyim isterseniz. Birincisi Real Train mod, ikincisi DecoCraft ve üçüncüsü de ağaçları hızlı kırabildiğimiz mod. Bu modları dostlar rastgele seçmedim. Sizlerin isteğinizle seçtim. Bugün bu modların hem kurulum hem de incelemesini yapacağız. Haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz. Şöyle ilk modumuzla başlayalım. Bu arada dostlar bütün linkleri ben size videonun açıklama kısmına vereceğim. Şuradan Files'a geliyorum. Ve 1.12.2'yi seçip indirme tuşuna basıyorum. 1.12.2'yi seçmemin sebebi bütün modların 1.12.2'yi desteklemesi. İndirdikten sonra sakla diyorum. İlk indirmemiz tamam. Bu ngtlib Real Train mod için gerekli bir mod. Buradan geliyorum. Bunu da 1.12.2'yi seçiyorum. Ve indirmesini bekliyorum. Buradan sakla diyorum. Burası tamam. Şimdi ikinci modumuza geldi sıra. DecoCraft mod. Buradan aşağı iniyorum. 1.12.'ya tıklıyorum. Ve indiriyorum. Bunu kapatabilirim. Ve burayı da kapatabilirim. İndikten sonra sakla diyorum. Ve böyle bir modumuz daha var. Bu da DecoCraft için bir mod. Bunu da aşağı iniyorum. Ve 1.12.2 için indiriyorum. Böyle bir sorun olursa burayı kapatıyorum ve From Server 2'ye geliyorum. Buradan kesin indirecektir. Sakla diyorum. Bu kadar. Sonra 3. modumuza geldi sıra. Aşağı iniyorum ve 1.12.2'yi seçiyorum. Buradan indire basıyorum ve sakla diyorum. Sonra bu da ağacı hızlı kıran mod için gerekli bir mod. Aşağı iniyorum ve 1.12.2 için indiriyorum. Ve sakla diyorum. İndirme işlemimiz bu kadar dostlar. Şimdi bunları masa üstüne aktaracağım. Evet dostlar, masa üstüne aktardım. Şöyle Real Train mod ve onun için DecoCraft mod ve onun modu ve ağacı hızlı kırdığımız mod ve onun için gerekli mod. Şöyle 3 ayrı modumuz. Şimdi bunları Minecraft'ın mod klasörüne atacağız. Buraya geliyorum ve çalıştır yazıyorum. Gelen yerde yüzde appdata yüzdeye basıp yazıp tamama tıklıyorum. Sonra nokta Minecraft'a geliyorum. Mod atacağım. Fakat öncelikle Forge yüklemeniz lazım 1.12.2 için. Forge yüklemeyi de unutmayın. Sonra Forge yükledikten sonra oyuna girerseniz zaten bu mod klasörü otomatik olarak oluşturulacaktır. Eğer yoksa siz oluşturabilirsiniz. Şimdi mod klasörüne giriyorum ve modlarımızı buraya aktarıyorum. Evet dostlar, modlarımızın kurulumu bu kadar. Şimdi oyuna geçelim ve modlarımızı inceleyelim. Bu arada dostlar böyle bir yer gelecek bu Real Train mod için. Bunu kapatmayın. Bura tamamladıktan sonra bura kendi otomatik kapanıyor zaten. Evet dostlar, oyuna girdim ve yeni bir dünya oluşturdum. Şöyle envanteri açtığımız zaman modlarımız yüklenmiş.
Şöyle buradakiler DecoCraft modları. Şöyle onların eşyaları. Hemen hemen 3 sayfaya yakın onların eşyası var. Mesela birkaç tanesini deneyelim. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunlar. Bunu galiba bir yere şey yapmamız lazım. Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu açılıyor mu acaba? Aynen. DecoCraft'ın eşyaları gördüğünüz gibi bu şekilde. 3 sayfaya yakın hemen hemen eşyası var. Şöyle burayı da kapsıyor. Hepsi onun. Sonra dostlarım Real Train modumuz var. Şöyle aşağıda 3 şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da bir deneyelim isterseniz. Şuradan mesela tren aldım bir tane. Ve şuna da yol oluşturacağım mesela. Evet dostlar, şimdi yol oluşturacağım. Şöyle şu şekilde koyuyorum bunu. Sonra gidiyorum. Ona doğru bakacak şekilde dönüyorum. Ve ona o yönde koyuyorum bir tane daha. Ve boş elle sağ tık yapıyorum. Gördüğünüz gibi yol oluşturdu. Bunu devam ettirmek için tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Buraya koyuyorum. Gidiyorum. Ve tekrardan o yöne doğru bakarak boş elle sağ tık yapıyorum. Yolumu devam ettiriyorum. Peki ya döndürmek istersek onu nasıl yapacağız? Tekrar buraya koyuyorum. Mesela ben sola döndüreceğim. Buraya doğru gidiyorum ve o yöne doğru bakarak, bakın böyle değil. Bu şekilde oraya doğru şöyle oluşacak şekilde bakarak koyuyorum ve sağ tık yapıyorum. Gördüğünüz gibi yolumu sola doğru çevirdim. Peki ya diğer ne işe yarıyor dostlarım? Bu da yolu farklı bir şekilde yapıyor. Şöyle, bunun da yapım şekli aynı. Sadece yol farklı. Geliyorum ve yine boş elle sağ tık yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu yolu bu şekilde yapıyor. Ve küçük tek bir tık yaptığınız anda bütün yol gidiyor. Şimdi bir de trenimizi deneyelim. Sonra dostlar geldim ve bu yöne doğru bakarak trene koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu dumanı çıktığı kısımdan treni hareket ettireceğiz. Şimdi geliyorum şu şekilde. Şuraya sağ tık yapıyorum mesela. Bakın bir daha yapayım. Şuraya sağ tık yapıyorum veya herhangi bir yere tıkladığınız zaman trene göre değişecektir. Binecektir. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım. Sonra dostlar, hatta biraz daha kısayım. Sonra dostlar şöyle mouse'la göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi bir çubuk var. Şu an yeşilde mesela. Bu aşağı kısım gaz gibi düşünün. Yukarı kısmı fren gibi düşünün.
Bunu aşağı kısma getirmek için klavyeden S'ye basıyorum. Yukarı kısma çıkarmak için de W'ye basıyorum. Mesela bakın şu an W'ye basıyorum. Şu an frene basıyorum gibi düşünün. Geri S'ye bastığım zaman aşağı iniyor. Peki nasıl hareket ettireceğim? S'ye bastığımda gazı hafif oynattım gördüğünüz gibi. Trenim de yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Sonra gazı bir daha arttırıyorum. Biraz daha hızlanmasını bekliyorum. Bir daha arttırdığım zaman gördüğünüz gibi iyice hızlanmaya başlıyor. Bu şekilde treni hareket ettirebiliyorum. Peki nasıl durduracağım? Bu kısmı yukarıya çıkardığım zaman frenlemiş oluyorum. Gördüğünüz gibi frenledim ve trenimi durdurdum. Bu şekilde siz de yolunuzu istediğiniz gibi oluşturup treni istediğiniz gibi sürebilirsiniz. İstediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Sonra dostlar diğer bir modumuz olan, daha doğrusu son modumuz olan ağacı hızlı kırma modu. Onu da deneyelim isterseniz. Önce bir balta alayım bir tane. Şöyle. Sonra modumuzu değiştirelim. Ve buraya geliyorum dostlar. Şöyle tuttuğum zaman gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bütün ağacı kırabiliyorum. Bir ağaç daha deneyeceğim. Gördüğünüz gibi otomatik olarak hiç uğraşmaya gerek kalmadan hızlı bir şekilde ağacı yıkabildik. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer videolarımı seviyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.